Hazır mısın abi sen?
Hazır.
Buyurun.
Evet, sanatın olduğu yerde çok söz söylemeye gerek yoktur. Çünkü sanat kendi konuşur zaten. Ve değerli sanatçımız da eline koluna sağlık. Bir göz attık az önce ve Tolstoy'dan bir alıntıyla davetiyesine bizi çağırmıştı. Hani duygu aktarımını bir eser duygu aktarımı yapabiliyorsa o sanat eseridir ifadesiyle veya benzeri bir söz. Tam metninde ezberlemiş olmayalım ama evet, sanıyorum içeride bize çok duygu aktarımı yapacak sanat eserleri var. Bunu hep birlikte göreceğiz. Burada temennimiz böyle uğraşıların, böyle sanat ruhlarının mutlaka bu şekilde tezahür etmesi, ortaya çıkması ve insanlarla paylaşım. Hele şu pandemi döneminde koptuk iyice birbirimizden. Ağzımızda bir tomar maskeyle geziyoruz. Bize şu anda içeride sanıyorum tatlı bir şerbet olacak bu eserleri gezmek inşallah. Ben hayırlı olsun diyorum. Eline koluna sağlık, ruhuna sağlık diyorum. Gönlüne sağlık diyorum. Ve başarının devamı diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Buyurun hep beraber açalım.